Merhaba, ben goomass yazarlarından Orçun Oruç Aykaç. Affiliate Marketing yani satış ortaklığı, başkalarının ürünlerini satmak demektir. Herhangi bir ürün olabilir. Kamera, giysi gibi fiziksel bir ürün, yazılım, web sitesi, elektronik kitap gibi dijital bir ürün, bir site üyeliği veya haber listesi aboneliği olabilir. Bir web siteniz olsa da olmasa da bir satış ortaklığı programına veya ağına katılabilir. Sıfır sermaye ile bile satış ortaklığı yaparak internetten para kazanmaya başlayabilirsiniz. Sistem oldukça basit. Yapmanız gereken satış ortağı olduğunuz ürün için size verilen satış linkini yani referans bağlantısını sitenize, blogunuza, forum veya sosyal ağlar gibi herhangi bir başka bir yere koyarak tanıtım yapmaktır. Bir ziyaretçi sitenize veya satış linkinizi koyduğunuz yere gelip linkinize tıklarsa ürünü satın alabileceği siteye ulaşır. Ziyaretçi ürünü satın aldığında ise siz de bu satın alma işleminden komisyon kazanırsınız. Sistem bu kadar basittir. Satış ortaklığı sisteminde ürün sahipleri ürünlerinin tanıtımını daha düşük bir bütçe ile yapabilmek ve potansiyellerini büyütmek için ürünlerini tanıtacak satış ortakları ararlar. İnternet, ürün sahiplerinin hem ürünlerini düşük bir bütçe ile pazarlayabilecekleri, hem ürünleri için çok büyük bir pazar bulabilecekleri, hem de bu pazara tanıtım ve satış yapabilecek satış ortakları bulabilecekleri mükemmel, eşsiz bir platformdur. Günümüzde milyonlarca insana birkaç saniyede ulaşma imkanını sağlayan internet teknolojisi sayesinde ürün sahipleri ürünlerini tanıtacak yüzlerce hatta binlerce satış ortağına ulaşabiliyor. Ürünlerini internet vasıtasıyla tanıtacak, sadece yazı yazarak pazarlayacak olan satış ortakları şirketler için çok düşük maliyetle iş gücü demek olmasının yanı sıra bu şirketlerin ürünlerinin tanıtımını sağlayacak satış ortakları için de internet ve satış ortaklığı sistemi oturduğu yerden, evinden çalışma imkanı demektir. Bu sebeple satış ortaklığı sistemi günümüzün ve geleceğin en hızlı büyüyen ve gelişen karşılıklı olarak internetten para kazanma sistemidir. Satış ağları sayesinde satış ortaklığı sistemi tamamen otomatik işlemektedir.
Bir ürünün satış ortağı olmak için ürün sahibi ile iletişime geçmeniz gerekmez. Ürün sahiplerinin ürünlerini eklediği satış ağına dahil olarak internette en çok satılan ürünleri seçebilir, sitenizde, blogunuzda, sosyal ağlarda, forumlarda tanıtabilirsiniz. Ziyaretçiler tanıttığınız ürüne tıklayıp satın aldığında siz de anında komisyon kazanırsınız. Ev hanımı, iş sahibi, öğrenci veya herhangi biri. Pozisyonunuz ne olursa olsun satış ortaklığı ile para kazanabilirsiniz. Satış ortaklığı ile internetten para kazanmaya başlamak basit ve hızlıdır. Goomass eğitim setinde satış ortaklığı sistemi ile internetten nasıl para kazanabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Goomass ve satış ortaklığı sistemi hakkında daha fazla bilgi edinmek için goomass.com'u ziyaret ederek ücretsiz internetten para kazanma kurs programına katılabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.